Susuyorum, size dönüyorum gençler. Yeni medya, radyo, televizyon, sinema.
Ya ben aslında reklamcılık okuyorum ama tabii o bölümler hakkında da bilgilerim var. Onlardan bahsedeyim.
Aynı fakülte, İletişim Fakültesi.
Evet, aynı fakülte. Bir kere ikisi çok farklı bölümler. Radyo, sinema, televizyon çok ayrı bir disiplin. İşte kamera kullanımı, yapımcılık, prodüksiyon, post prodüksiyon, edit.
Teknik, mekanik.
Evet, teknik bir, tabii ki sadece teknik kısmı yok. Türk sineması, dünya sineması ile alakalı dersler de görüyorlar. Yönetmenler, işte yerli yapımlar, yabancı yapımlar hakkında. Ya orada da farklı alanlara ayrılabiliyorlar. İşte kamera arkasında çalışmak isteyenler oluyor, post prodüksiyonda çalışmak isteyenler oluyor ya da daha işte akademide kalıp daha akademi yolunda ilerlemek isteyenler de olabiliyor. Yeni medya şu an çok popülerleşen bir bölüm aslında. Bizim e, okulda da yeni medya ve iletişim ismiyle geçiyor. Yeni medya bölümünde de farklı,
İlk açılan bu okuldakiydi galiba, değil mi?
evet benim de bildiğim kadarıyla öyle. Farklı medyaları.
Yıllarca ben onu tavsiye ettim, biliyor musun? Kadir Haslılar beni izlemediler tabii MEF'te. Özyeğin'de ve MEF'te bu bölümü ben tavsiye ettim. Mustafa Hoca anlattı bana bu bölümü ilk. Sürekli tavsiye ettiğim bir bölüm. Yeni medya.
Yeni medya da gerçekten yani şey çok farklı medyaları bir araya getiren, şu anda günümüzde medyanın gücünün çok fazlalaştığı bir dönemdeyiz. İşte medyanın hem teori kısmını gören hem pratikte de uygulamalarını yapan bir bölüm. Çok farklı hocalardan farklı dersler aldıklarını duyuyorum. Ben de birkaç ders aldım. Reklamcılığa kıyasla daha teori kısmında ve medyanın disiplinlerini araştıran bir bölüm olarak söyleyebilirim.
Gazeteciliğe biraz daha benziyor sanki.
Evet, biraz daha benziyor. Aynen, evet.
E çünkü yani eski medya gazeteydi, ondan sonra televizyondu, radyo, televizyon, ondan sonra yeni medya çıktı, sosyal medya.
Evet.
Burada hem audio var, hem video var, hem yazılı içerik var.
Evet.
Belki ileride gözlükleri takacağız, A R, V R, X R, O, o tür içerikler de gelmeye başlayacak. Bunların hepsinin nasıl kullanılacağı. Yani yine bu bölümler hakkında çok az bilgisi olan birisi olarak söylüyorum. Bana yeni medya biraz daha ilginç geliyor. Öbürü bana biraz fazla teknik mekanik geliyor. Ben olsam yeni medyayı seçerdim ama bu benim yani. Benim fikrim o kadar da önemli değil. Ha yani tekrar edeyim, ikisini de seç. Yani gel birine, öbürünü dene. Çünkü bazıları da bu kamera işlerini çok seviyor. Post production mesela adam oturuyor kaç saat? beş saat post production'da zaman geçiriyor, tamam mı? E şimdi yeni medyacıya bunu yaptıramazsın. Aslında yeni medyacı, daha doğrusu her şeyci bu adam. Tam iletişimci Ali. Ama bu da başka bir keyif. Yani kendini nasıl akışta hissediyorsan onu yapmalısın. Bazıları böyle işlerde kendilerini akışta hissediyor.
Zaten.